Sana layık değilim cümlesinin Türkçesi şu erkek dünyasında. Yavrum ben ciddi ilişki istemiyorum. Sen ciddi bir şey istiyorsun. Ciddi bir şey yaşamak istiyorsun. Yani böyle bir şey hakkın da var. Ama ben ciddi ilişki istemiyorum. Ben hayatımda ılık ılık, böyle günlük, gecelik ilişkiler, keyfime göre, kafama göre beni bağlayacak hiçbir şey olmayacak. Dolayısıyla <clears throat> senin hedefinle, gelecek hedefinle benimkisi örtüşmüyor, uyuşmuyor. Bunun karşılığında adam şunu söylüyor. Ben sana layık değilim. <laughs> Sen çok daha iyilerine layıksın. Çünkü ben ciddi ilişki istemiyorum. Bunu anlamanız lazım. Bu kafa yapısındaki bir insanı orada kalmaya devam ederek, ya tamam ciddi ilişki istemiyorsun ama ben devam edeceğim bu ilişkiye diyerek ciddi ilişkiye sokamazsınız. İmkansız bir şey bu. Dolayısıyla ben sana layık değilim lafı hemen kaçmanızı gerektiriyor. Oradan uzaklaşacaksınız. Aa tamam iyi ki bunu söyledin ya, tamam ben kendime layık birini bulurum deyip kaçacaksınız.